Az kaldı Zeynep. Çok az kaldı. Alo müdürüm.
Söyle Adalı.
Zeynep Veli'nin verdiği mekana giriş yaptı.
Veli, Veli orada mı?
Yok, o daha gelmez müdürüm. Buralardadır, izliyordur ama bekleyecek. Herhangi bir sorun olmadığına inandığı zaman da mekana giriş yapacak. Ben şimdi konumu atacağım sana.
Bana bak Adalı. Sakın bir delilik yapmaya kalkma. Anlaşıldı mı? Veli'yi sağ istiyorum. O yaptıklarının hesabını adalet önünde verecek.
Yok müdürüm, onun yargılamasını ben yaptım. Cezasını da bugün ben veriyorum.
Öldürecek. Manyak öldürecek Veli'yi. Adem.
Müdürüm.
Hadi çabuk. Karaköy'e gidiyorsunuz derhal. Şimdi size konumu atacağım. Çocuklarla hemen paylaşırsınız. Hadi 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 hadi. Ha Adem gel gel gel.
Buyurun müdürüm.
Bana bak. Kadir'e mukayyet ol. Yalnız başına bir iş yapmasın. Bir delilik yapmasın. Ona mukayyet ol çabuk. Hadi hadi.
Abi.
Sizin ne işiniz var lan burada?
Abi müdürüm gönderdi.
Oğlum ben ona haber vereceğim dedim. Ben ona haber vereceğim dedim. Sizin ne işiniz var burada? Niye geldiniz lan?
Abi Galip Tunç değil mi o?
Galip burada senin ne işin var? Kadir sana burada olmaman gerektiğini söylemedi mi?
Evet söyledi ama ben Aylin'le konuştum.
Aylin'le mi konuştun?
Evet, üçüncü mekana girdiğimde telefonla konuştum. Veli bana verecekmiş Aylin'i. Aylin bunu kendi söyledi.
Ya Galip sen ne yaptın? Senin şu an burada olmaman gerekiyor. Olduğun yerde durman gerekiyordu. Gelmeyecektin. Mahvettin her şeyi.
Tamam o zaman. Yürü gidelim. Yürü.
Yok.
Bir gün benim kaybettiklerime sen sahip olacaksın. İşte o zaman ben eksilteceğim seni. Duydun mu beni? Sana söz veriyorum. Seni bütün zaaflarından paramparça edeceğim. Kadir! Kadir!
Baktığın her yüzde ben varım Adalı. Benim öfkem var. Benim kaybettiklerim var.
Aç, aç burayı! Aç burayı, boşalt! Polis! Sıkarım! Beyler acımam! Acımam, sıkarım! Polis! Acımam! Hadi! Haydi!
Ben varım Adalı. Bir zamanlar kardeşin olan Veli Cevher. Sen kur oyununu. Sen ver sözünü. Ben nasıl olsa o sözü yediririm sana.
Abi kimsede silah yok.
Sana silahsız birini vurdurmak istiyor.
Hadi sık. Hadi sık. Yapamazsın. Yapamaz. Merhametin yaptırmaz sana. Biri ölecek. Gelmezsen biri ölecek. Senin yapamadığını ben yapacağım. Silahsız birini öldüreceğim.